Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Kuzey Kafkasya'da yer alan Rusya'ya bağlı Dağistan Cumhuriyeti'nde silahlı saldırganlar iki sinagog, iki kilise ve bir polis kontrol noktasını hedef aldı. Derbent ve Mahaçkale şehirlerinde düzenlenen saldırılarda en az 15 polis memuru, bir rahip ve bir güvenlik görevlisi hayatını kaybetti. Devlet medyası saldırıların ardından 6 saldırganın etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Diğer saldırganların yakalanması içinse arama çalışmaları devam ediyor. Sosyal medyada paylaşılan görüntülerde Dağıstan'ın en büyük şehri Mahaçkale'de saldırı koyu renk giysili saldırganların polis arabalarına ateş açmasıyla başladı. Bu saldırılarda bir Ortodoks rahibi de yaşamını yitirdi. Resmi olmayan Telegram kanalı Meş ise silahlı kişilerin Derbent'teki bir binada barikat kurduğunu ve polise çalıştığını takipçilerine aktardı. AFP haber ajansına göre Rusya Soruşturma Komitesi bu terör eylemleri nedeniyle kapsamlı bir inceleme başlattı. Pazar günü ilerleyen saatlerde polis saldırganlar arasında yer aldığı iddia edilen iki oğlunun haberlerinin ardından Sergo Kalinski bölge başkanı olan yerel siyasetçi Magomed Omarov'u gözaltına aldı. Rusya'nın İç Güvenlik Servisi FSB'nin başkan yardımcısı bir haftadan kısa bir süre önce Mahaçkale'de terörle mücadele tedbirlerinin görüşüldüğü bir toplantıya başkanlık etmişti. Toplantının amacı ulaşım, oteller ve diğer kamusal alanların güvenliğini artırmaktı. Dağıstan Devlet Duması Milletvekili Gaziyev ise terör saldırısının arkasında Ukrayna ve NATO ülkelerinin istihbarat servislerinin olduğunu söyledi. Bölgenin müftüsü Ahmad Afandi Aduleyev, radikallerin halkı karşı karşıya getirmek ve dinler arası köprüleri yıkmak istediğine dikkat çekti ve bu amaçlarında başarılı olmayacaklarını dile getirdi. Aduleyev saldırılarda sevdiklerini kaybedenlerle birlikte yas tuttuklarını vurgularken kendi ibadethanelerinde dua eden insanlara saldırmanın İslam'da asla yeri olmaz. Müslümanlar asla masum ve silahsız insanlara karşı saldırganlık göstermeyeceklerdir ifadelerini kullandı. Aduleyev Müslümanların Rusya ve Kafkasya'da barışı koruyacaklarını belirterek Dağıstanlılara itidal çağrısında bulundu. Nisan ayında FSB, Dağıstan'da bir önceki ay Moskova'daki Krakus Belediye binasına düzenlenen saldırıya karıştığından şüphelenilen 4 kişiyi tutuklamıştı. IŞİD'in üstlendiği bu saldırılarda 140'tan fazla kişi hayatını kaybetmişti. Geçtiğimiz Ekim ayında ise İsraillileri taşıyan bir uçağın geldiği duyumu üzerine kalabalık bir grup Mahaçkale Havalimanı'nı basmıştı.